iki bin on altıdan sonra atanan, e, kayyum atanan bölgelere, yerel yönetimlere baktığımız zaman özellikle kadınların kazanılmış haklarının gasp edildiğini, tırpanlandığını ve e, darbelenen esas e, mevzilerin de kadınların mevzileri olduğunu, kadınların yaşamsal e, mevzileri olduğunu e, gördük, görüyoruz. otuz bir Mart seçimlerinde bir erkeklik ittifakı yapmayı tercih etti ayakta kalabilmek için A K P, M H P ve Hüdapar da bunlardan bir tanesiydi. Gerçekten karanlık bir ittifaktan bahsediyoruz. Kontra güçlerle donatılmış bir ittifaktan bahsediyoruz. Domuz bağıyla kadınları öldürmüş olan bir geleneğin iz düşümü olan bir siyasi iktidarı meclise taşıyanlar yerel yönetimler sürecinde de bunun ittifakını yaptılar ve özel olarak onları devlet eliyle beslediler. Batman'da da bu erkeklik ittifakının gerçekten yönelimini görüyoruz. Bu anlamıyla kayyum, e, Batman'daki kayyumun biz kadınlar açısından dehşet verici olması gerekiyor. Sadece Batman açısından değil. E, gerçekten dehşet verici. Ne kadar biz bu Ekim ayındaki kadın cinayetlerinde dehşete kapılmamız gerekiyorsa, kayyumun e, yönelimine baktığımız zaman hani bir erkek iradesi, kayyum gerçek anlamda bir hırsızlık, bir işgal, bir gasp olduğu kadar erkek egemenliğinin tahkimi açısından yerelde bunu ittiren bir güç, bir güç odağı. Dolayısıyla sen Türkiye'de en yüksek oy oranını almış, yüzde altmış beşleri zorlamış ki yüzde altmış beşleri zorlaması bile resmi olarak bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü taşımalı seçmen hukukuyla, çeşitli ale-, alevere deleverelerle hani, e, Y S K'da neler yaptıklarını bilemediğimiz bir devlet, e, hükmünden söz ediyoruz. Bir seçim hükmünden söz ediyoruz. E, dolayısıyla orada Batman'dan başlamış olma, olması kadınların iradesine, kadınların geleceğine sadece bugün ana sıkışarak değil, ne istediklerini, nasıl bir yol, nasıl bir güzergah çizmek istediklerini bize çok net bir şekilde gösteriyor. Bunlar gerçek anlamda faşist rejimi inşa ederken yerel yönetimlerde işte, e, vaat ettikleri o erkeklik, e, görüngüsünü bir iktidar, e, ve rejim sürecine dönüştürmek istiyorlar. Hani mesela hatırlayalım, on dört Mayıs seçimlerinde bir seçim ittifak deklarasyonu yayınladıklarında altmış iki seksen dörde nafaka hakkına, boşanmaya, e, savaş ilanı, e, açan, bunu da, e, gerçek anlamda bas bas bağırarak tüm meydanlarda, miting meydanlarında söyleyen, bunun propagandasını yapan, bunun propagandasını da şimdi orada domuz bağcılara, Hizbullah'a, devletin, e, kontrol güçlerine karşı kazanmış olan bir, e, kadın iradesine karşı güç gösterisi olarak yapıyorlar. Ne üzerinden şimdi, e, kriminalize etmeye çalışıyorlar? Yine terör soruşturmaları üzerinden bunu yapmaya çalışıyorlar. E biz bu kadın katliamlarını nereye koyacağız? Bu kadın katliamları dediğimiz şey terörün dik alasıdır.